Devlet Karayolu D yüz üzerine Karayolları tarafından akıllı kavşak inşaatı başladı. İnşaatın başlamasıyla birlikte kavşak trafiğe kapatıldı. Türkiye'nin en yoğun araç trafiğine sahip karayolunda yapılan çalışma nedeniyle Ankara istikametine bütün kavşaklar trafiği kaldırmayınca Düzceliler ve Anadolu'ya geçmek için D yüzü kullananlar saatlerce trafikte beklemek zorunda kalıyor. Düzcelilerin en çok kullandıkları kavşaklar arasında Olimpiyat Kavşağı'nın kapatılmasıyla birlikte Düzce'de İstanbul trafiğini aratmayacak görüntüler ortaya çıkmaya başladı. Olimpiyat Kavşağı'ndan şehir merkezine giremeyen sürücüler mecburi olarak Öztürkler Kavşağı'na yöneldi. Ancak bölgede araç yoğunluğu nedeniyle oluşan trafik adeta işkenceye dönüştü. Trafikte sürücüler saatlerce beklemek zorunda kaldı. Yoğunluğun azalması için polis ekipleri yoğun çaba gösterse de trafik uzun süre kilitli kaldı.